Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle Anno yüz on yedi Pax Romana için hazırladığım Türkçe yamayı paylaşmaya çalışacağım. Biliyorsunuz Google'un sağladığı Anti-Gravity servisi var. O servis aracılığıyla otomatik Türkçe çeviri yapan bir script hazırladık ve Anno yüz on yedi Pax Romana'yı tamamen Türkçe'ye çevirdik. Oyundaki İngilizce ve Latince kelimeleri elimden geldiğince script içerisinde modifiye ederek çevirmeye çalıştım. Fakat tabii çok fazla test etme, çok fazla deneme şansı bulmadım. Sizlerle beraber zaten oyun içerisine girip çevirinin durumuna bakacağız ama önce nasıl kurulduğuna bakalım. Video açıklama kısmında indirme linkimiz olacak. İndirme linki Mediafire üzerinde olacak. İndirdiğiniz dosya şu soldaki gibi bir WinRAR dosyası içerisinde olacak. Tutup oyunun kurulu olduğu yere atmanız yeterli. Yani oyunun kurulu olduğu yer derken ben de mesela Steam, Steam Apps, Common, Anno yüz on yedi Pax Romana Mods içerisinde şu anda ekranda da gördüğünüz üzere modu buraya atmanız gerekiyor. Mesela Epic'ten oynuyor olabilirsiniz veya Ubisoft üzerinden oynuyor olabilirsiniz. Fark etmez. Kuracağınız yer bu şekilde belli. Oyunun ana klasörüne ulaşacaksınız. Akabinde Mods klasörü içerisine ulaşacaksınız. Mods klasörüne geldiğiniz zaman soldaki gibi WinRAR'dan çekip bırakabilirsiniz. Video aracılığıyla değil de manuel olarak kurmak isteyenler için de kurulum talimatı eklemeye çalıştım elimden geldiğince. Toplamda yanlış hatırlamıyorsam otuz dört bin satır falan çevrildi. Yani gerçekten devasa bir büyüklük. Benim ilk defa yaptığım bir çeviri bir oyun için. Aslında ilk değil de bu kadar kapsamlı ilk defa diyebiliriz. Bir hata, bir problem gözlemlerseniz bana YouTube üzerinden, X üzerinden ya da Discord üzerinden ulaşabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında her türlü link olacak. İşte Discord, Twitter, Yama'nın indirme linkleri vesaire gibi her yerden ulaşıp Yama ile alakalı geri bildirimlerinizi verebilirsiniz. Talep olursa, hani gerçekten ciddi bir talep olursa her güncelleme sonrasında yeni güncellemeler hazırlarım tabii ki veya hatalı olan, problemli olan yerleri değiştirmek için uğraşırım mutlaka. Bunu sadece dediğim gibi kendim için yapmıştım ama neden hani herkesle paylaşmayayım? Gerçekten bir ihtiyaç var gibi duruyor benim açımdan. İnterneti falan tarattığımda çünkü programlar aracılığıyla farklı yamalar kurulabiliyor. Bizimkisinde hiç öyle program vesaire yok. Direkt olarak şu dosyayı olması gereken yere atıyorsunuz. İçerisinde zaten şu şekilde tek bir X M L dosyası var. Bunu oyun otomatik olarak algılıyor. Yani oyuna girdiğinizde otomatik olarak yamaya sahip oluyorsunuz. Dilerseniz hemen oyuna bir girelim bakalım nasıl olmuş Türkçe yama. Yani hep beraber tecrübe edelim. Siz de gözünüzle görmüş olun. Ben de hemen hemen sizlerle deneyeceğim. Yani yama bittikten sonra bir denemesini falan gerçekleştirdim tabii ki ama ince detay olarak bakmadım.
Yani işte açıklamalar doğru mu veya bir hata var mı vesaire diye kontrol etmedim açıkçası. Biraz size kalıyor. Çünkü tek bir kişinin bir modu, yamayı test etmesi bambaşka bir şey, takdir edersiniz ki. Birçok kişinin test etmesi, geri bildirim vermesi bambaşka bir şey. Hem bizim için süreyi kısaltan bir süreç olacak. Daha iyi yamalar yapmak için motivasyon olacak. Hem de sizin adınıza daha kaliteli bir iş çıkmış olacak. Hani bu bağlamda gerçekten de yardımlarınıza ihtiyaç duyuyorum arkadaşlar. Tek başımayım bu arada. Yani herhangi bir ekibim, işte admin ekibim, moderatör ekibim vesaire bulunmuyor. Yani onu da net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Her ne yapacaksak beraber yapacağız. Tek başımıza yapacağız. Onun altını özellikle çizmek istiyorum. Oyundaki her yeri çevirdik dediğim gibi. Yani çevirdik derken yapay zeka ile beraber çalışarak çevirdik. E, tek tek bakmadım hani şu cümle doğru mu çevrilmiş veya ne bileyim Latince kelimeler Türkçe'ye doğru bir şekilde aktarılmış mı vesaire diye otomatik bir süreç olduğu için yapay zeka alanındaki gelişmeleri zaten biliyorsunuz. E, direkt çeviri işlemi bitti ve paylaşmaya karar verdim. Biraz zamana da yaymak istiyorum. Oyun henüz yeni çıktığı için hani sürekli güncellemeler alabilir, yeni D L C'ler gelebilir. Onları da çevirmeye çalışacağım. Gerçi çok D L C alabilir miyim? Ondan emin değilim. Malum oyun fiyatları epey bir artmış durumda. Bir de söz konusu Ubisoft oyunları olunca bayağı problem yaşayabiliyoruz. Önce şu sesi bir düzeltelim arkadaşlar. Çok fazla açık. Ne siz rahatsız olun ne ben rahatsızlık duyayım. Şu şekilde başlayalım. Gördüğünüz gibi Türkçe bir arayüzümüz var zaten. Dediğim gibi her şeyi çevirdik. Yani çevirmediğimiz hiçbir şey kalmadı. Şu şekilde de kontrolünü sağlamasını yapmış olalım sizlerle beraber. Acayip güzel oldu bu arada. Ben hakikaten çok beğendim. Bir de ilk defa böyle bir şey yaptığım için apayrı bir mutluluk duydum. Herhangi bir dil vesaire değiştirmenize gerek yok. Olabildiğince kendi oyun ayarlarınızı yapıp o şekilde deneyimleyebilirsiniz. Açıklamalar falan gayet güzel duruyor bu arada. Bak seçtiğim zaman açık bir dünyayı keşfet, sınırsız oyna, arkadaşlarla kooperatif veya rekabetçi modda oyna şeklinde. E, bazı yerler tabii İngilizce kalmış. Mesela co-op'u çevirmemiş. Onları da artık kendi elimizle müdahale ederek çevirebiliriz. Şöyle benim oynadığım, oyunu ilk aldıktan sonra denediğim bir kampanya vardı. Oraya bakalım sizlerle beraber. İpuçları falan da Türkçe. Her yer Türkçe aslında. Yani Türkçe olmayan bir yeri yok. Sadece arada ufak tefek Latince harfler, kelimeler kalmış olabilir. Bazı İngilizce kelimeler oturmamış olabilir. Çevrilememiş olabilir. Çünkü bilgisayarı ben gece bıraktım. Sabaha kadar arka planda yapay zeka çevirmeye çalıştı. İlk başlattığımda falan kaç dakikaydı? Yani altı yüz elli dakikadan falan bahsediyordu. O kadar uzun bir süreçten geçtik. Google Translate çevirmedi bu arada. Antigravity ve Gemini üç Pro ile çevirdik. Ben beğendim gibi ilk bakış olarak. Ama tabii sizin yorumlarınız daha önemli olacaktır. Oyun da açılırsa bugün inşallah hep beraber test edeceğiz. Ben tabii oyun açılana kadar kendim hakkında bilgiler de vermeye çalışayım. Şimdi siz geri bildirimler belki vermek isteyeceksiniz. Belki hataları bildireceksiniz. Sadece şunu bilmenizde fayda var. Ben normalde bir futbol menajer içerik üreticisiyim. Yani çok Paradox oyunlarını, Ubisoft oyunlarını ekranlara taşımıyorum. Oynuyorum bu arada. Rainbow Six Siege oynuyorum. Anno serisini uzun yıllardır oynuyorum aslında. Sadece futbol menajer gibi bir ciddiyette ve uzun soluklu oynamıyorum. Bu kanalda daha çok farklı oyunlara yer vermeye çalışacağım. Normalde planım Europa Universalis beş ile bu kanalı halka arz etmekti ama nasip Türkçe yamaya oldu. Şimdi oyunumuz açıldı abi. Evet, menüler falan yavaş yavaş geliyor. Şöyle kontrol ettiğim zaman mesela üst menüleri Türkçe olduğunu görüyorum. Denari'yi bile güzel çevirmiş bence. Hatta şöyle bir oyunu durduralım, o şekilde inceleyelim. Bu sırada da kaplamalar falan yüklensin. Böyle yapmazdı aslında ama Allah Allah, O B S'teyim falan diye kaplamalar bayağı geç yüklenecek galiba. Emin de değilim şimdi. Kesin konuşamıyorum yani. Belki ayarlardan bir sıkıntı olmuş olabilir. Neyse, menülere bakalım. Konutlar, üretim binaları, vali vilası, arazi vergileri, toplam nüfus, bilgi kutucukları, her şey gördüğünüz gibi Türkçe olarak yer alıyor. Türkçe kelimelere yer vermedim. İşte Ç gibi, Ü gibi, Ö gibi mesela. Onlar çünkü bozuyor oyunun dilini. Yani Türkçe dil desteği tam olarak verilemiyor. Bilmiyorum, bir çözüm bulunabilir mi ileride. Ben çok uğraşmak istemedim. Ç yerine C yazsan olacak. Sonuç itibariyle anlayabiliyorsanız bizim için yeterli bir Türkçe yamadır diye düşünüyorum. Bu şekilde menülere de bakmaya devam edelim. Mesela burada evet bak yeni gördüm. Birkaç hata var mesela sıklık kısmında. Evet, bazı kodlar çıkmış yani. Ama çok önemli değil. Sadece o kısmı bulup değiştirmemiz lazım. Onları da yaparız zamanla. Benim mesela tespit ettiğim ilk hata oldu bu. Menüye zaten hani bakmamıza gerek yok herhalde diye düşünüyorum. Şunlara bakalım. Evet. Harika. Harika bu arada. Yani süslemeler. Hmm, ödül falan var. Evet. Abi çok iyi olmamış mı ya sizce? Bilmiyorum siz beğendiniz mi ama. Şöyle mi çeviriyorduk? Benim burada peki gameplay yapmam. Oturup. <laughs> Yani öyle bir şey yapmayacağım tabii ki de. Olabildiğince göstermeye çalışıyorum sizlere. Doğal bitki örtüsü. Evet. Abi çok iyi ya. Yani bilmiyorum, kullanın arkadaşlar. Ben e, gerçekten bayağı memnun kalarak hazırladım. E, umarım faydalanırsınız. Şehir bekçisi, Vigiles, Custodia, huzursuzluklarla mücadele eden, bu yangınlarla mücadele eden. İşte bu tarz mesela yapıları falan ayarlamak lazım. Kaldırım taşı. Gayet güzel. Oduncu, kereste fabrikası, depo, konutlar, Roma konutu. Hmm.
Gayet güzel kömürcü. Nasıl kapanıyor o menü ya? Çözemedim de. Ha, inşaat menüsü. Libertiler, plepler, pazar, meyhane. Aslında çevirmiş bazı şeyler mesela Latince kelimelerde zorlanmış Gemini. Onları da ne yapacağız? Biz halletmeye çalışacağız. Yani ekstra bir müdahale ederek biz halletmeye çalışacağız. Bazı yerlerde tire koymuş mesela çevirilerde. Şurada gördük. Tabii mouse'u ilerlettiğim an daha fazla şey yapamıyorum, göremiyorum. Askeri gemiye bakalım. Yani çok böyle bir sıkıntı yok gibi. Gemi kürekleri, gemi okçuları, akrep gemisi, duruşlar var aktif. Bence çok güzel olmuş abi. Bilmiyorum, ben yaptığım için mi öyle geliyor bilmiyorum ama ben gerçekten acayip beğendim. Baksana verimlilik, süreç, çıktı deposu. Yani oyun çok daha rahat oynanılabilir hale gelmiş Türk oyuncular için. Özellikle İngilizce bilmeyenler veya zorlananlar için. Güle güle kullanın arkadaşlar. Umarım iyi bir çeviri olmuştur. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Dediğim gibi Discord'a gelerek, Twitter'dan ulaşarak,
Heads a meal for a thousand pound of cobweb. <laughs> Never seen my shed so clean.
Evet, Libertus kendi kendine konuştu. Veya YouTube'daki bu video altında yorumlarda belirterek tek tek hataları bana raporlayabilirsiniz. Ben onları nasıl yapacağım o süreci de anlatayım. Hataları öncelikli olarak bir yerde depolayacağım. Yani istifleyeceğim. Akabinde belli bir eşiğe geldiği zaman, mesela atıyorum üç sayfalık dört sayfalık bir hata olduğu zaman oturup tek tek düzeltmeye çalışacağım. Ondan sonra yeni versiyonu yayınlayacağım. Yeni versiyonu da muhtemelen Discord'a atarım. Veyahut bu videonun altına yorum aracılığıyla bir link bırakırım. Sabitlerim o linki, yeni güncelleme yayınlandı diye oradan da gelip güncellemeyi yapabilirsiniz. Hani illa Discord'da gelip de almak zorunda değilsiniz veya beni herhangi bir sosyal medya mecrasından takip etmek zorunda değilsiniz. Aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Hani ne kadar rahat ederseniz o kadar tüm opsiyonları değerlendirmeye çalışıyorum. Anlaştık mı? İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki içeriğimizde artık Europa Universalis beş oynanışı gelecek. Şöyle bir Osmanlı serisi yapalım diyoruz. Bu kanalda Anno oynar mıyım bilmiyorum. Emin değilim. Yetişirse oynarız diye düşünüyorum. Çünkü Europa Universalis beşten sonra da Cities Skylines'e geçmek istiyorum. Hani bir vakit bulabilirsem, araya sıkıştırabilirsem ufak bir Anno serisi de yapabiliriz. Oldu mu arkadaşlar? Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. İyi oyunlar diliyorum.